Kör Tarih'in bu bölümünü çekmemin nedeni aslında izleyicilerden gelen yorumlar. Zamanla fark ettim ki insanlar anlattığım konuları beğense de anlatım tarzımı bazen eleştiriyor. Videolarını neden böyle yapıyorsun? Bazen çok uzun cümleler kuruyorsun. Bazen anlaşılman zor oluyor. Tekrar var gibi geliyor gibi gibi sorular sık sık karşıma çıkmaya başladı son zamanlarda. Bu sorular bir noktada beni düşünmeye itti. Çünkü anlatma biçimi anlatılan şeyin kendisi kadar önemli. Kör Tarih'in ritmini, cümle uzunluklarını, bazen yavaşlayıp bazen derinleşen yapısını oluşturan şeyler tesadüf ya da alışkanlık değil. Bu kanalın temel yaklaşımının bir parçası. O yüzden bu video sadece tarih anlatmak için değil, kör tarihin neden böyle konuştuğunu anlatmak için var. Bir yöntemin, bir bakış açısının ve bir merak biçiminin nasıl oluştuğunu açıklamazsam anlattığım hikayeler hep eksik kalacak sanırım. Bu giriş o eksikliğin kapısı olsun istiyorum. Çünkü önce yöntemi anlatmadan yöntemin içinden doğan düşünceyi anlayamıyoruz. Videolarımda zaman zaman sıradan bir insan olarak dediğimde aslında anlatmak istediğim şey tam olarak bu. Tarih alanında herhangi bir akademik kariyerim yok. Ben çocukluğumdan beri bu konulara merak duyan biriyim. Kendimi bildim bileli tarih okuyorum. Roman okumaya çok sonra başladım. Herkes roman okumak insanın dilini değiştirir, düşüncesini açar dediği için önce sırf geri kalmamak adına biraz da kıskanarak elime aldım roman kitaplarını. Sonra bu zorunluluk meraka, merak da alışkanlığa dönüştü. Ama temelde ben her zaman tarih okuyan biriydim. Sıradan bir insan olarak dememin sebebi akademik bir otorite iddiasında bulunmadan bu konuları araştırdığımda karşıma çıkan sonuçları ve neden sorusuna kendi aklımın verdiği cevabı aktarmam. Bu videoda bunu en başta açıkça söylemek istiyorum. Kör Tarihi iki yıl önce yeniden ayağa kaldırırken aklımdaki fikir aslında basit. Çok basitti hatta. Tarihteki olayları değil, o olayların arkasındaki düşünceyi anlatmak. Mesela piramitler ya da Göbekli Tepe. Bu videoda hep ikisinden örnek verelim, kafalar karışmasın. Şimdiden de söyleyelim ki tekrar ediyormuş gibi de olmasın. Devam edelim. Piramitlerin nasıl yapıldığını anlatan yüzlerce içerik zaten var. Rampalar, taş bloklar, mühendislik teknikleri ve hatta uzaylı teorileri. Benim merak ettiğim bunlardan hiçbiri değil. Asıl ilgimi çeken o dönemin insanının neden böyle bir yapı inşa etmeyi gerekli gördüğü. Beni ilgilendiren taşın ağırlığı değil. O taşı yerinden oynatan fikir, çünkü o fikir bir toplumun dünyayı nasıl gördüğünü, gökyüzüne baktığında ne gördüğünü, yaşamı ve ölümü nasıl anlamlandırdığını anlatır. Tarihteki her büyük yapının, her efsanenin arkasında bu sorulara verilen bir cevap var.
İşte kör tarihte o cevabın izini sürmeye çalışıyor kendince. Bazı izleyiciler hikayeyi yarım bırakıyorsun diyor. Aslında hikaye yarım kalmıyor. Sadece bittiği yer farklı. Ben bir olayın sonucunu değil, o olaya yol açan düşünceyi anlatmaya çalışıyorum ya da anlamaya çalışıyorum. Bu yüzden son cümleyi koymadan bitirdiğim bölümlerde izleyici kendi sonucunu bulabileceği bir alanla karşılaşıyor. Kör Tarih bir nasıl yaptılar ya da komplo teorileri kanalı değil, bir neden yaptılar kanalı. Bu bilginin ya da spekülasyonların önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Bilgi nerede durduğumuzu anlamamızı sağlar. Ben yalnızca o bilginin arkasındaki insanı da görmek istiyorum. Bir şeyi nasıl yaptığımızı anlamak bizi bilgilendiriyor, evet. Ama neden yaptığımızı anlamak bizi tanımlıyor. Kör Tarih bununla ilgili işte. Bilgiyle değil, insanla çalışmaya çalışıyor. Kör Tarih videolarının çoğunun bir soruyla başlamasının nedeni de bu. Bazen başı direkt bir soru olmuyor ama girişin tamamı bir soruyu tanımlıyor. Öncelikle bir konuya yaklaşırken şimdi size bunu kanıtlayacağım gibi bir motivasyonum olmuyor. Bunun yerine gelin birlikte düşünelim duygusuyla başlıyorum aslında. Çünkü benim gözümde tarih cevabı çoktan verilmiş bir alan değil. Hala soruları devam eden bir alan. Araştırmaya başladığımda aklımda genellikle tek bir soru oluyor. Bu insanlar bunu neden yaptı? Piramitlerde taşların ağırlığı değil, bu kadar büyük bir yapıyı yapma fikrinin nasıl bir dünyaya ait olduğu ilgimi çekiyor benim. Göbekli Tepe'yi araştırırken de aynı durum geçerli mesela. Taşların nasıl dikildiği elbette bir soru ama benim asıl merak ettiğim avcı toplayıcı bir toplumun şehir bile yokken neden bir ritüel alanı inşa ettiğidir. Bu sorular beni olaya değil, insanın zihnine götürüyor ve ben o yolculuğu anlatmaya çalışıyorum anladığım kadarıyla. Bir soruyla başlamak izleyiciyi pasif bir dinleyici olmaktan da çıkarıyor bana göre. Çünkü bir cevap duyduğunda konu kapanıyor. İyi bir soru duyduğunda konu açılıyor. İzleyici kendi içinde devam ettiriyor soruyu. Derdim düşünmeye de itmek. Her şeyi açıklamaya da çalışmıyorum. Bir konuyu tüm yönleriyle bitirmek gibi bir hedefim yok. Haddim de yok. Sorular düşünceyi derinleştiriyor ve izleyicinin kendi payını katmasına da izin veriyor. Bu yüzden kesin sonuç cümleleri her zaman duyulmaz benim videolarımda. Bu bir eksiklik değil, yöntemin kendisi. Çünkü tarihte bazı konuların net bir cevabı da yok. Hatta bazen bir cevaba ulaşmak meselenin ruhunu da kaçırmak oluyor. Soruyu korumak, düşünmeyi korumak. Kör tarihin sorular etrafında dönmesinin ya da konu başlıkları etrafında dönmesinin de sebebi bu. Yine de bunun bir istisnası var. Bazı konular öyle başlıkların içine giriyor ki orada meseleyi yoruma açık bırakmak, düşünmeyi teşvik etmekten çok bilgi kirliliğine hizmet ediyor. Özellikle de çevresi yoğun komplo teorileriyle dolu alanlarda eğer bir konuda güçlü, tutarlı ve geniş bir bilimsel literatür varsa, arkeoloji, antropoloji ya da tarih araştırmaları net bir çerçeve sunuyorsa ben de o noktada net cümleler kuruyorum. Bu netlik bana ait bir hüküm değil. İlgili disiplinlerin vardığı sonuçların kendi dilimde aktarılmış hali. Kanalı uzun süredir takip edenler bilir.
Kişisel bir yorum eklediğimde bunu mutlaka belirtiyorum ama kanıtlanabilir alanlarda kişisel düşünceyle bilimsel bulguyu aynı seviyede tutmam zaten. Kesin konuştuğum tek alan komplo teorileridir. Çünkü bu tür başlıklarda belirsizlik bırakmak hem yanlış bilgiyi güçlendirir hem de tartışmayı sağlıklı zeminden uzaklaştırır. Kör tarihle ilgili en sık duyduğum yorumlardan biri de piramitlerin nasıl yapıldığını anlatmıyorsun. Göbekli Tepe'de taşları nasıl diktiler? Onu söylemiyorsun. İşte bu konuyu biraz daha netleştirelim. Başta biraz anlattık. Şimdi burayı detaylandıracağız. İnternette tarih videosu açan biri teknik açıklamaya alışık olduğu için bu bekleyiş de doğal. Ya da uzaylıların yardımı, mucizevi dokunuşlar, bilim kurgu, bir yapının nasıl inşa edildiğini, hangi araçların kullanıldığını, o dönemin teknolojisini merak etmek de doğal. Fakat ben farklı bir soruyla ilgileniyorum. Ve soru teknik açıklamayla yarışan değil, aslında onu tamamlayan bir soru. Nasıl yaptılar sorusu genellikle cevabı olan bir soru. Arkeologlar, mühendisler, tarihçiler bu konuda uzun uzun yıllardır çalışıyorlar. Rampalar teorisi, iş bölümü, taş ocakları, başka başka yöntemler. Piramitlerin nasıl yapıldığı teknik mesele. Ama piramit fikri teknik değil. Bir insan neden mezarını gökyüzüne doğru yükseltmek ister? Neden Firavun'un ölümden sonra da hüküm süreceğine inanılır? Neden taşın sonsuz olduğuna güvenilir? Bu soruların cevabı bize piramitlerin anlamını anlatır. Göbekli Tepe için de durum aynı. O taşlar muhtemelen koordinasyon, kolektif hareket ve deneyimle dikildi. Fakat soru şu, avcı toplayıcı bir toplum neden daha tarım bile yokken bir ritüel alanı kurdu? İnsanların bir araya gelmesi için yemek, su ya da güvenlik yeterli olmazken neden bir ritüel alanı inşa edildi? Bu neden sorusu bize sadece taşların değil, insan zihninin mimarisini gösteriyor. Kör tarihin amacı teknik bilgiyi küçümsemek de değil tabii ki. O bilginin arkasındaki insanı görmek. Komplo teorilerini de aslında küçümsemiyorum. Bazıları gerçekten de harika kurgulanmış oluyor ama nasıl dışarıdan bakmamızı sağlar? Neden içeriden bakmamızı sağlar? Ben içeriden bakışla ilgileniyorum. Bu yüzden videolarda nasıl kısmı daha az bulunuyor. Çünkü ben aynı hikayenin başka bir tarafını anlatıyorum. Yapının kendisini değil, niyetini, olayı değil, o olayı mümkün kılan dünyayı, düşünceyi anlatmaya çalışıyorum. Bir kör tarih bölümünü yazarken benim ilk yaptığım şey konuyu teknik bilgilerden ve komplo teorilerinden bağımsız bir merak noktasına indirgemek. Yani kendime şu soruyu soruyorum mesela. Bu konunun insan tarafında ne var? Neden? Diğerleri zaten her yerde var. Ama bir fikrin nasıl doğduğunu anlatan kaynaklar çok az. Aslında onlar da her yerde var ama ya okunmuyor ya da izlenmiyor ki işte kanalımız bir örneği. Bu yüzden başlangıç noktam genellikle bir olay değil. O olayla ilgili temel soru. Göbekli Tepe'ye çalışırken ilk cümlem insan daha şehir yokken neden toplu bir ritüel alanına ihtiyaç duysun ki cümlesiydi. Bu soru anlatanın yönünü belirledi. Ardından araştırma geliyor. Tarih kitaplarını ya da arkeolojik raporları okumakla sınırlı kalmıyorum. Mitlere, dönemin dünya algısına, insanların evrene bakışına bakmaya çalışıyorum. Çünkü bir olayı tek başına bilgiyle anlatmak eksik kalıyor tabii ki. Amacım bir vaka da aktarmak değil, bir düşünce biçimini göstermek ya da görmeye çalışmak. Kendimce aktarabilmek, sıradan bir insanın anladığı kadarıyla aktarabilmek. Bir toplumda piramitler varsa önce o toplumun ölüm algısına, ruh tasavvuruna, tanrıları nasıl konumlandırdığına bakmaya çalışıyorum. Çünkü bunlar piramit fikrinin neden doğduğunu anlatıyor bize. Yazarken dikkat ettiğim şeylerden biri de ritim. Kör tarihçi olaylar kronolojik sırayla gitmiyor. Çünkü bazen bir fikri açıklamak için daha önceki bir inanca dönmek gerekiyor. Bazen de çok ileriye zıplamak. Bu yüzden zaman atlamaları olur. Bu bilinçli bir tercih. Tarih benim gözümde düz bir çizgi değil. Birbirine bağlı fikirlerin kalıntısı. Anlatı da o kalıntılar arasında gezinip duruyor. Dili kurarken hedefim izleyiciye ders verir gibi de olmak değil. Sohbet eder gibi konuşmak. Bu kanalı bir otorite olarak kurmadım. Zaten haddim de değil, yetkim de değil. Şöyle olmuştur demek için değil. Şöyle düşünmüş olabilirler diye birlikte sorgulamak için var aslında bunlar. Bu yüzden kesin hükümlerden de kaçınmaya çalışıyorum. Net olmayan yerlere netlik katmaya çalışmamaya çalışıyorum. Çok çalışıyorum dedim. O boşlukları göstermek ve o boşluklar üzerinden düşünmek daha değerli. Metni bitirdiğimde tekrar okur ve kendime de şu soruyu sorarım. Bu bölüm dümdüz bilgi mi aktarıyor yoksa bir düşünce mi aktarıyor ya da o düşünceyi tetikliyor mu? Eğer sadece bilgi aktarıyorsa yeniden yazıyorum genelde. Çünkü kör tarihte amaç ansiklopedik özet çıkarmak da değil. İzleyicinin kafasında yeni bir soru açmak. Buna rağmen kör tarihin dili üzerine gelen yorumlarda en çok karşılaştığım şey anlatımın yer yer akademik ya da ağır bulunduğu. Bu dili biraz özellikle de tercih ediyorum. Çünkü bazı kavramlar ancak kendi ağırlıklarıyla anlam kazanıyor. Bir fikri açarken kimi cümlelerin uzun olması gerektiğini hissediyorum. Çünkü alt alta anlatırsam düşüncenin dokusu bozuluyor. Bazı kelimeleri de bilinçli olarak seçiyorum. Çünkü yerlerine daha hafif bir kelime koyduğumda düşüncenin değeri eksiliyor gibi geliyor. Amacım kimseyi zorlamak değil. Konuyu kendi zihnimde açtığım açıklıkta aktarmak. Benim için bu anlatım biçimi bir stil değil. Konuyu kendimce berraklaştırma yöntemi. Yani kurduğum her cümle hem fikri hem duyguyu doğru taşıyabilmesi için o haliyle orada var. Tarih çoğu kişinin gözünde olayların kronolojik sırasından oluşuyor. Fakat benim için tarih insanların dünyayı nasıl anlamlandırdığı ile ilgili. Bir toplumun ne yaptığı elbette önemli. Ama neye inandığı, neyi kutsal gördüğü, neyi tehdit olarak gördüğü çoğu zaman olaydan daha açıklayıcı geliyor bana. Bu yüzden kör tarihi yeniden ayağa kaldırırken geçmişi bir olay dizisi değil, bir düşünce dizisi olarak okumaya başladım. Hala da elimden geldiğince öyle yapmaya çalışıyorum. Büyük yapılar, semboller, ritüeller, efsaneler aslında bir düşüncenin dışa vurumu. Bir piramit bir toplumun ölüm anlayışı. Göbekli Tepe insanın kendinden daha büyük bir düzen arayışı. Ahit sandığı Kutsalı somut bir nesnede saklama isteği. Bu örneklerin her biri bir dönemin düşünme biçimini gösterir. Bu nedenle tarihe yaklaşırken o toplumun evren algısına bakarım. Çünkü bir yapının, bir metnin ya da bir sembolün anlamı ancak o dönemin insanının gözünden bakıldığında anlaşılır. Diğer açıklamalar nasıl anlatır ama insanların dünyayı nasıl gördüğünü pek anlatmaz. Benim önemsediğim işte bu ikinci kısım daha çok. Sonuçta tarih sadece geçmişte olup biteni anlamak değildir. İnsanların kendi anlam arayışını nasıl şekillendirdiğini görmektir. Kör tarihte bir yapı ya da efsane üzerinden konuştuğunda aslında insan zihni üzerinden konuşuyor. Amacım olayların altında yatan düşünce biçimini göstermek. Çünkü bir şeyi gerçekten anlamak istiyorsak onun ne olduğuna değil, hangi dünyadan çıktığına da bakmamız gerekir. Bu kanalı kurarken ya da tekrar ayağa kaldırırken büyük bir iddia yoktu aklımda. Hala da yok. Çevremdekilerin kafasını şişiriyordum. Onlar da git başkasının kafasını şişir dediler. Beni en çok ikna eden cümle buydu. Kanalın çıkış noktası da bu oldu. Bugün birçok kişi piramitleri, Göbekli Tepe'yi, ahit sandığını, mitolojileri merak ediyor ama merak çoğu zaman işte nasıl tarafına kayıyor. Bu soru önemli. Benim ilgimi çeken o insanların bu fikre neden ihtiyaç duyduğu. Bunu ısrarla söylüyorum, iyi anlaşılsın diye. Bu kanal izleyiciyle birlikte düşünmek için var yani. Bir fikrin peşine düşerken her taşı yerine oturtmaya çalışmak için değil. Bazı noktalarda belirsizlik kalacak, bazı sorular açılamayacak, bazı ihtimaller havada kalacak. Bu kötü bir şey de değil. Düşüncenin devam etmesi. Videoların sonunda kesin bir hüküm vermememin nedenlerinden biri de bu. Bazı konuları anlamanın en iyi yolu biraz da onları açık bırakmaktır. Kör Tarih benim için sadece bir bilgi kanalı değil yani, bir merak kanalı. Geçmişin objelerine, mitlerine, yapıtlarına yalnızca ne oldukları üzerinden değil, neden öyle oldukları üzerinden bakmak üzerine bir merak. Çünkü insanı insan yapan sadece bir şeyleri inşa etmesi değil, onları neden inşa ettiğini de düşünmesi. Bu kanalda da amacım işte bu düşüncelerin izini de sürmek. Son olarak son dönemde en çok karşılaştığım yorumlardan biri de benim bu konularda artık zihnimin karışık olduğu. Bu doğru. Üstelik saklamaya da gerek duymuyorum. Hayatımın çok uzun bir bölümünü net bir seküler çizgide yaşadım. Ardından geçirdiğim kanser sürecinde ve sonrasındaki yıllarda biraz maneviyata yöneldim. Bu yöneliş bir ihtiyaçtan doğdu. İnsan bazen tutunacak bir anlam arıyor. Fakat araştırmaya, okumaya, dinler tarihinin içine daha dikkatle bakmaya başladıkça kendimi yeniden o eski seküler bakışın içinde buldum. Çünkü ulaşabildiğim cevapların çoğu beni tatmin etmiyordu. Tatmin etmedikçe daha çok okudum, daha çok düşündüm. Daha fazla soruyla karşılaştıkça bazı netliklerin aslında göründüğü kadar sağlam olmadığını fark ettim. Tam artık tamamen sekülerleştiğimi düşünürken son bir yıldır bunun tersine bir hareket oldu. Okuduklarım, düşündüklerim, yanıtlamaya çalıştığım sorular bende daha farklı bir etki yaratmaya başladı. Seküler çizgiden biraz uzaklaşıp yeniden manevi alana yaklaşan bir yer açıldı içimde. Çünkü bazı şeylerin açıklamasının bana göre hala tam anlamıyla ikna edici olmadığını düşündüm. Bu nedenle evet, kafam karışık. Aslında bu kanalda konuşma biçimim de buradan geliyor. Netleşmediğim yerlerde net konuşamıyorum. Kesin hükümlere sahip olsaydım bu böyle der geçerdim ama diyemediğim çok yer var ve bu videolarda görünür hale geliyor. İşte Kör Tarih'in asıl sesi tam da bu kararsızlıkla devam eden bir arayışın sesi de olabilir aslında. Çünkü o çok pozitif, çok seküler tavrı bazen sorduğun soruya cevap bulamamakta kırabiliyor. Bu yolculuğu birlikte sürdürebilmemiz için işte kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü kör tarihi taşıyan şey sadece benim anlattığım hikayeler değil. Onlara birlikte baktığımız o ortak merak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.